Sidharth Shukla'dan beklenmeyen hareket. Sidharth Shukla bir yanlışı düzeltti. Balika Vadhu ikimizin yerine de Shiv karakteri ile dikkatleri üzerine çeken oyuncu Sidharth Shukla, kesinlikle kişisel bağlantılara önem veren ince ruhlu biri. Oyuncu kısa süre önce sosyal medyada Balika Vadhu ikimizin yerine de başrol oynayan Anandi karakterini canlandıran Pratyusha Bannerjee için iyi dilekte bulundu. Oyuncu Pratyusha Banerjee'nin bazı hayranlarının oyuncunun gerçek doğum tarihini yanlış bildiğini fark etti. Ve Pratyusha Banerjee'nin hayranları ile bağlantıya geçip oyuncunun gerçek doğum tarihini onlarla paylaştı. Pratyusha Banerjee'nin doğru doğum tarihi 10 Ağustos 1991. Hayranları nazik bir şekilde Sidharth'ın yanlış doğum tarihini düzeltmek için çaba sarf ettiğini gördüklerinde oldukça mutlu oldular. Ve oyuncunun gerçek doğum gününü hatırladığı için Sidharth'ı övdüler. Bazı hayranları ise günümüzde insanların kendi dünyalarında bile etrafındaki kişilerin doğum günlerini hatırlamadıklarını söyledi. Ama Sidharth Shukla'nın Pratyusha'nın doğum gününü doğru hatırlaması gerçekten çok ince bir davranış değil mi?